Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir P E S iki bin on altı Analik bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün son yani yedinci bölümdeyiz büyük ihtimalle. Bugün onuncu bölüme kadar geldik. Bugün bayağı bir video gelecek, on tane falan gelecek. Happy Wheels gelecek. Happy Wheels'a başlamıştım biliyorsunuz. Tek bölüm oyun serisi gelecek. on sekiz var tane çekmeye çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Extreme V birin çıkacak ama ne zaman çıkacağını biliyorum. Evet. İşte şimdi bunlardayız. <coughs> Bugün ne varmış? Bugün hangi kitabına girelim? Ah, yanlış yere girdim. Sesim kısık. Bugün Galatasaray, Trabzonspor, Değişim. Evet, bu transfer sezonunun son günü. Bunları tamam. Evet, ne yapacağız? <coughs> Nasıl yapacağız? Hmm, ne yaparız? Bir Hollanda maçı yaparız. Evet, bugün iki maç var. Şey, iki tane derbi maçımız var. <coughs> Hastayım ben. Evet, bugün Trabzon'la Galatasaray maçımız var. İnşallah ikisini de yeneriz. Orta seviyede oynayacağız. Hep karıştırıyorum ben orta seviyeyi bazen. İşte şimdi size de göstereceğim ve hiç çıkmayacağım genel ayarla. Orta seviye. Tamam, orta seviye. <coughs> Giriyoruz ve başlıyoruz. Evet, bölümümüzün ilk maçında Galatasaray'a karşı derbiye karşı yapıyoruz. Derbi maçımız bakalım ne olacak. <coughs> Evet, şimdi ilk Courtois maçı geliyor. İlk Courtois'ın ilk maçı gelecek. Evet, işte Ramos da var burada. Ramos buraya çek. Şimdi ben bir kadroyu yine ayarlayacağım arkadaşlar. Kadro yine gelmesi lazım. Oyun topu. Ronaldo da var. Ronaldo'yu da geliştireceğim. Ronaldo stoper. Ronaldo yetmiş dört oynuyor. <coughs> Ronaldo'yu alacağım ama biraz. Aa, normalde kaç alıyor? Yani burada doksan altı oluyor. Burada da doksan altı oluyor. Ramos'u da şuraya koyuyorum. Aa, bunu ben buraya koy. Ramos'u buraya koy. doksan iki kalıyor buraya. Tamam, öyle kalsın. <clears throat> Evet. Evet, bölümün ilk maçına geçelim şimdi. Güzel bir kadroyla maça çıkıyoruz. Konserle maça çıkacağız arkadaşlar ve başlayalım maça. Görüşmeler diyelim. Caner'i göndermiyorum. Göndermiyorum. Gitmiyor da, görüyor musun? Lan görüşmeler sona erdi ya.
Tamam evet. Artık öğrendik. <coughs> Oğlum bu takım niye bu kadar az? Evet geldi gene herkes. Tabii zaten gitmiş. Kadro. Sarı kart on üç. Yenilendi tabii. <coughs> Evet. Haydi bölümümüzün ilk maçı geçelim. Şükrü Saraçoğlu'na Galatasaray'a karşı yapıyoruz. Türk Telekom Arena'da pardon. <coughs> Deplasmanda bütün Fenerbahçeliler gelmiş. Süper Lig maç başlıyor. Maç başladı. Haydi Fenerbahçe. Sinan. Naldo, Gökhan. Evet iki yeni transferle oynayacak bugün. Mehmet, Nani. Nani'ye yetişemedim. Semih. Koray. Yasin, Mehmet. Aldı yine de. Cazorla. <coughs> Cazorla. Caner. Burada üç tane yeni transfer diyelim. Caner, Cazorla. Kaç yine Fenerbahçe. Caner. Caner şimdi çıkacak Fenerbahçe. Caner. Caner'in ortası. Bir vuruş ve gol. Nani. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Gol Nani. İşte çok güzel çevirdi burada ya. <clears throat> İşte döndürdü Caner, orada herkes vardı. Döndü, Nani vurdu ve gol. Çok güzel bir gol Nani. <clears throat> Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır. Nani. Cazorla. Ramos. <coughs> Courtois. Caner. Yine buradan çıkacaklar Mertens. Yasin geliyor arkadan Mertens. Mertens'in çalımı. Evet olmadı. Şimdi dönerken bir vuruş olmadı. Yasin Sneijder'e doğru. Sneijder Ramos. Ramos Van Persie top tutturdu. Top aldı. Nani.
Nani ve Tim Semih iki kişinin arasından geçti. Sinan'a doğru giden top. Ronaldo müdahale ediyor. <clears throat> Sinan geri alıyor. Sinan Sneijder'e giden top engelliyor Fenerbahçe savunması. Şimdi Selçuk top çıkartmıyor Fenerbahçe. Galatasaray maçı şimdi karşı atak şansı. <coughs> Semih girdi Potoski alıyor Fenerbahçe. Alıyor diyorum. Alıyor demedim. Alıyor Fenerbahçe topları. İçeri giden top Sneijder. <coughs> İçeride açacak ortasını Sneijder. Büyük ihtimalle ben olsam açardım. Açtı Sneijder! Volkan! Delanto. Ay Courtois. <coughs> Sinan. Güzel bir gol attı Galatasaray. Hakkımı verin. İşte Sneijder. <coughs> Sinan'ın kafası. Courtois. Abi bir daha nasıl tutsun? Thibaut Courtois'ın hiçbir şey yapacağı hiçbir şey yok ve gol yiyoruz. otuz yedinci dakika. Mehmet Caner. Yine buradan çıkmak istiyorlar. Fenerbahçe. Cazorla. Şimdi öbür taraftan çıkacaklardı. Çıkamadılar. Sneijder. Ribas. Ortadan Nani. Nani. Nani ilerledi. Nani'nin pası. Van Persie. Muslera. <coughs> Karol ilerledi. Olmadı. Karol'ün topu. Karol alamadı ama Gökhan. Gökhan şimdi Fenerbahçe'nin çıkacak Nani ile. Nani Van Persie. Ya bak görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Az gol atacağız. Direkt maçı bitiriyor piç. İkinci yarı haydi. İkinci yarı haydi. İkinci yarıya biz başlıyoruz. İkinci yarıya biz başlıyoruz. <coughs> Mehmet. Rivas. Gökhan. Rivas. Rivas Gökhan. Gökhan. Gökhan Rivas. Rivas Van Persie. Robin Van Persie'nin golü. <coughs> Sabahın körünü video çekiyorum haydi. Beğeni, abone. Saat on. Sizin yine de video çekiyorum. Normalde bu saatlerde çekilmez. Van Persie'nin golü. Muslera çaresiz ve gol. <coughs> Sneijder. Sneijder, Cazorla, Ribas.
<coughs> Evet, bir vuruş. Döndük. Korner yine. Fenerbahçe'nin sevmediği kornerler. Zaman uzaklaştırıyorlar. Podolski. Podolski, Semih, Semih. Kurtu açıldı. Oo, çok güzel tuttu Caner. Ama devam ediyor. Çok güzel çekti. Evet, Kurtula'nın çok güzel bir tutuşu var işte. Podolski. Caner çok güzel tuttu burada. <coughs> Pardon, orada kim tuttuysa helal. Büyük ihtimal Ramos tuttu. <coughs> Kurtuba. Dur bakın. Peki. Evet arkadaşlar, bir işim yaptım, ben geldim geri. Annem çıkarıyordu. Evet. Koray, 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 Van Persie. Van Persie, oha. Riva. Podolski müdahale etti. Podolski, evet. Sneijder'e doğru giden top. Sneijder. Sneijder aldı. Sneijder geçemedi. Ramos. Ramos Van Persie. Van Persie. Van Persie arabasına atamadı ya. <coughs> Ne oldu, bayağı iyi oynadı. Şu Sakan adam. <coughs> Bugün Mertens'in hiçbir şey yaptığını göremedim. <coughs> Courtois. Van Persie. Van Persie'nin bir tane golü var. Bir tane Nani'nin. Podolski döndü. Giden top. Çok güzel hareketler. Wow, Courtois. <coughs> Volkan olsaydı golü yemişti. Sinan. Yasin. Yasin'in ortası. O saçma ya. <coughs> Bak işte bırak. Biz bu kadroyla bunu ne yaparız? Yasin. Galatasaray'da değişiklik. Yani Fenerbahçe'de değişiklik var. Semih Ramos. Markovic. Sinan olmadı. Ribas. Selçuk. Naldo. Naldo'dan Markovic. Markovic. Fernando. Nani. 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 Top kaybediyor. Rodriguez. Lan Bilal. Bilal. Naldo top kaybetti. Courtois ve gol yiyoruz. Naldo'nun suçundan. <clears throat> Galatasaray golle buluşuyor Bilal.
Sen de hadi. Lan maç bitmedi. Kaç var? Artı dört, artı dört. Haydi koş. Koş oğlum. Koş Fernando koş. Ya maç bitti. iki iki beraberlik. Evet. altıncı sıradayız. dört puanımız var. Evet, haydi ikinci maça geçelim. Beşiktaş'taki Trabzonspor'la. <coughs> Evet, Şampiyonlar Ligi gruplar kurasına bakın kim gelecek. Hop haydi güzel bir güzel güzel gelsin. Atletico Madrid'den gelsin. Porto Zenit Drama iki çok güzel bir kadro. Çok güzel. Eden Hazard kazanmış. Bizden kim kazanmış? Ronaldo ilk maçını çıktı, evet. Ben Ronaldo'yu şimdi nasıl geliştiririm? Ben geliştirmeyi bilsem. <coughs> Gelişme de yok ha. Neyse, evet, bir transfer daha yapmamız lazım. Bu sezonlar bir transfer daha yapalım. <coughs> Orada şimdi biz stoper gerek yok. Sağ beke gerek var. Sağ bek genel derece kaç olsun böyle. Böyle seksen dokuz gibi bir şey var. Bir tane var. Tamam, çok güzel. Sağ, sol bek var. sekiz çok güzel bu da. Stoper, sağ bek, Philipp Lahm var. Philipp Lahm da hem de güzel. Alalım şunu. Lan nasıl alamıyoruz ha? Transfer dönemi bitmedi de neyse. <coughs> Favori oyunculara ekleyelim, bir şey olmaz. İleri diyorum. Ben başladım, ben ne zaman bitti anlamadım. Nani Orson seksen sekiz düşürdüm. Spor Toto Süper Lig'de Trabzon maçına geçiyorum. Liverpool'dan Van Persie için herkesten teklif geliyor artık.
O zaman transfere gerek yok. <coughs> Ama bir tane daha transfer yapmam lazım. Bir kadroma bakayım. seksen beşlik alayım mı? Olmaz. üç, beş hiçbir şey olmadı. Orta dost. Dost lazım da. Sol bek. Sağ bek seksenlik. O seksenlik Danilo'yu alsam yine bir işe yarar. Mehmet'i gönderiyorum ya. Yok göndermiyorum. yirmi iki bin lira vermiş. Ama biraz daha para versin de yok. <coughs> Hemen yirmi dokuz bin lirayı ne yapayım? Tamam, Danilo'yu alalım. Danilo da geliyor takımımızda şimdi. Sağ bek, sağ bek. Normalde hep Philipp Lahm alırım ama. Kiralık almam. Satılık alırım. Kaç yıllık? Satılık gelirse alacağım. Evet, şimdi girelim ve transfer sezonunun son gününe. Şimdi Trabzonspor maçına girelim. Şu taraf evet. Kadro değişikliksiz devam ediyoruz şimdi. Evet. Kendi evimizde Türk Saraçoğlu'ndan maça başlıyoruz. Hiçbir Trabzon taraftarı göremiyorum. Bir bakalım kadro tam bunun oldu falan var mı? Evet, tamam kadro. İkinci yarıda değişiklik yaparız. Haydi maçımıza başlayalım. Fenerbahçe dördüncü maçına başlıyor ligdeki dördüncü haftadaki maç. Nani. En, en önemli maç üçüncü haftaydı ama şimdi dördüncü haftada güzel maç aldı. Van Persie. Van Persie döndürüldü şimdi taç. Gerçekten güzel bir vuruştu Van Persie'den. Gökhan, biz buradan çok iyi çıkarız. Nani'ye. Kevin Constant. Gökhan bir vuruş. Evet. Van Persie, Van Persie. Kaleci kalkamadı ve gol. Robin Van Persie. Van Persie'nin golü be. Yes. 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 Yine geliyor. İşte Van Persie'nin golünü.
İşte Van Persie. Kalecinin iki saat kalkan yaşıyor bizim. Fenerbahçe güzel bir avantaj sağladı. yedinci dakika, ay onuncu dakika. <coughs> Gol oldu. Marco. Marin. Cardozo. Erkan. Cardozo. Cardozo Mehmet. <coughs> Van Persie Mehmet. Mehmet. Mehmet şimdi Gökhan. Gökhan'dan Cardozo aldı. Aldı Cardozo. Naldo. Kostant ve gol. Hatasını telafi ediyor. Ay, Endo'ymuş pardon. Endoy. Ben Kostant sandım, hatasını telafi ettim. Cardozo işte. Yapacağımız hiçbir şey yok. Uzaklaştırdık. Cardozo'ya geldi. Cardozo pas. Naldo'dan döndü. Bir vurdu. Courtois oluyor. Courtois da bayağı bir şey oldu. Kötüleşti. <clears throat> yirmi oldu. Evet. Cardozo. Grupları iyi çıktı bayağı. Endoy yani Şampiyonlar Ligi grubu Endoy. Naldo. Van Persie. Haydi Van Persie. Van Persie. Olmadı. Douglas. Endoy Mehmet. Courtois. Van Persie. Aytaç'a gelmiyor. Cardozo. Cardozo. Van Persie. Nani olmadı. Endoy, Endoy, Naldo. Ya çıkartamıyoruz gerçekten topu. Evet, Cardozo, Courtois. Van Persie alamıyor. Aytaç. Şimdi evet, Caner. Caner, Cavanda, Lionel Cavanda. Gol! Yiyoruz lan. <coughs> Endoy. Endoy Allah belanı versin Endoy Allah. Enzeme ananı satayım. Orası Endoy. Evet koş. Koş oğlum. Ver pasını Van Persie. Van Persie. Döndür içeri ya oğlum be. Oha oha oha. Sen de bir faul ver insan. O zaman bitir hadi. Hadi hep bitirelim onu bitir. Evet ilk yarı iki bir yeniliyoruz. Çüş. Neyse iki bir ilk yarıda yenildik.
Mustafa. Mani. Evet şimdi Ramos. Van Persie. Mertens. Mertens. Haydi atacağız. Attık. Douglas olmadı. Orada tam gol oluyordu. Atacağız oğlum. Kaleci yerde kaldım. Haydi Mehmet. Alamadın Allah belanı ya. Gökhan. Hadi. Güzel aldın. Van Persie. Van Persie ya oğlum ya bırak be. Orada adamın ne işi var ya? Mehmet. Aytaç. Ramos. Bir kafa. Endoy. Endoy, Endoy, Endoy. Şimdi çıkarız belki. Kostant. Kostant! Oh lan lan nasıl ya? Ramos be. Kendi kalene gol attım be. üç bir ya. Cazorla. Bitti maç bitti abi ya. Bitti ya. Mal gibi yeniliyoruz. Şimdi takım. Kere Chelsea'yi bir öbür, öbür sene başka takıma gideceğim. Söz. Nani. Mertens. Douglas. Haydi oğlum çeviririz. Çok güzel çeviririz. Çeviremeyiz bir daha. Caner. Haydi Cazorla. Haydi Cazorla. Haydi. Haydi aç Mertens. Taç yine taç çok güzel. Hadi. Kullan. Cazorla. Aç. Bir. Çıktı yine taç. Ama en güzel yerler bizim en güzel yerlerimizdeydi. Bize en güzel buradan atıyor. Şimdi evet aldı ya. Oha ya. Mal. Esteban. Yenildik abi yenildik. Normal bir şey neyse. Evet haydi at. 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 Ver hadi. Haydi. Hadi. Ya oğlum yapma ya yapma be. Naldo Cazorla. Cazorla. Cazorla gerçekten çok güzelsin. Evet haydi. Bitti abi bitti ya bitti ya. Bari dördüncü golü yemeyelim.
Kendi kalesine gol attı ya, yuh. Evet, kendi kalesine gol attı. Mal amına koyayım mal bu. Neyse. Danilo geliyor galiba. on birinci sıraya kadar düştük. Vampir üç tane gol attık yani. Transfer sezonu son günde şu Danilo'yu bir alalım. Danilo da gelsin diye. Danilo. Aa! Oğlum bir şeyse ben oynarım abi. Takımın bilgisi lig programı bu. Uluslararası dost. Ya ben dostluk maçlarını oynamam. Hayır dur bir. İşte aynen aynen hiçbirini yapmam. Ben bakayım bir. Aynen bugün Porto maçına geçelim. Ananı sikeyim. Durun bir iki dakika yine. Ne ne? İşim bitmez lan. Evet arkadaşlar biraz sonra yine yapacağım. Dur şunları bir yapayım. Lan. Göndermem oğlum, kimseye göndermem. Evet, bir bölümden sonra geldik. Biraz sonra yine bölüm gelecek. Görüşürüz. Kaç dakika sürmüş? Bakalım. Göstermiyor daha arkadaşlar kaç dakika sürdüğünü. Bom.